Bugün sizlerle beraber arkadaşlar zeminlerle oynuyoruz. Ama arkadaşlar bu zeminler normalinden çok çok daha değişik arkadaşlar. Yani acayip değişik. Normalinden daha zor. Onun ikizisi sıkmış arkadaşlar zeminden. Ama çok zor. Anlatılamaz derecede zor. Ben de büyük ihtimalle burada gitsem ama arkadaşlar çok değişik. Ve ta bazı kişiyi böyle itebiliyorsunuz. Bazı şeylerde bazen zombilerde kaçıyorsunuz. Ların ikizisi sıkmış ama arkadaşlar çok değişik. Ben de zıplak evet buğa geçtim. Bizim oynadığımız kanalımın ilk videosu an arkadaşlar. Ların ikinci bölümündeyiz gerçekten. Yani ikinci bölümündeyiz derken ikinci onu sıkmış. Ama ilk onundan daha zormuş, onu oynuyoruz. İttiği adamlar ama herkes öldü. Bir tek biz kazanacağız. Evet, bir tek biz kazandık. Böyle bunda hazırda paraşüt dermiş. İlk onda hazırdan hiçbir şey yoktu neyse. Aa bakın yine itmeli. Parça basak la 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 itebilirse diyor, ne oldu? Ortada kaldı, dur adamı iteceğim. Hep beni itiyorlardı, ne oldu? Hep beni itiyorlardı, noob adamı iteceğim. İtemedim, dur itemedim. Aa dur Allah gelecek, sıkamadım da. Adamı oradan iteceğim, dur. Adamı kesti. Aa düştüm, olamaz. Hayır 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 hayır. Kaç durun arkadaşlar, sakince. Böyle zıpladım. Bu arada zıpladım. Adam balık mı, Memo'ya gitmiş. Nasıl gittiler da burası pek sevdiği gibi ama bu işte duvarsak büyük ihtimal kazanırız. Bakın. Ben laleden konuşamıyorum neyse. Arkadaşlar tekrardan yakınımda olsaydı onu iterdim. Böyle. Balığa geçmeyi deneyeyim mi? Büyük bir risk olur. Hatta üstte öyle bir risk var arkadaşlar. Hadi riski deneyeceğim sosyal yerde. Hadi, hadi hadi it. Ya itemedim. Ama kazanacaktık. O ne o değilsiz. Daha iki kişi var arkadaşlar ama. Adamı itecektim. Seni itecektim. <gasps> Arkadaşlar zor bir yerden sağsın. Arkadaşlar bu bölgede daha gelecek ama zombilerden de kasta sarızardı. Aa bakın zombiler de bizi eğer gelirse zarımızı öldürür. İsa zombi buraya gelmez. Buraya gelirse alırız. Zombi, aa bakın çocuğu. Aa zombi buraya da geldi. Arkadaşlar zombi buraya geldi, canım arıyor arkadaşlar. Çok az kaldı, öldüm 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 öldüm. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Bu zombi arkadaşlar sezi bir şey. Bu zombiye sezi bir şey, size öyle söyleyeyim. Bu zombiye bak. Demin buradaki arkadaşlar arkadaş bizi Öldürdüler. Bakın zor bir yerde sağ kaladık diye. Neyse. on yedi saniye sonra yükselecek diyor. Arkadaşlar hemen sıkmamız lazım. Yani suda sen normallerde olsa suda kaybetmezdik ama bunlar arkadaşlar acayip zor. Arkadaşlar işte hemen sıkmamız lazım. Dur. Burası biraz daha bir yere benziyor. İşte böyle bu ekranda size göstereceğim. Hemen sıkalım kazanırım. İnşallah bence bu ara kadar gelmez. Çünkü normal lavlarda arkadaşlar şöyle oluyordu. Suları geçmiyordu. O yüzden bence rahat olalım, kazandık. Tabi inşallah. İnşallah kaybetmeyiz. <clears throat> Dediğim gibi bu ikincisi sıkmış onun. Ben de hemen sekeyim dedim arkadaşlar size. Ama daha zormuş. İnşallah bu ara gelmez, geliyor galiba. Ya bu, bu ara kadar mı? Oo, kazandık tamam. Bunda herkes kazandı, süper tamam. Hatta oradaki çocuk da kazandı. O kadar zor değilmiş bu bölüm. Ne diyor? Aa, kar topu sahası. Arkadaşlar bu bölümde kar topu sahası olacak. Herkese kar topu atıp canını azaltabiliyoruz. <clears throat> Süper. Herkese kar topu atıp canını azaltabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi onun ikincisi arkadaşlar ilkinden daha güzel olmuş bence. Herkese böyle bir atabiliyorsunuz kar topu. Nasıl ben neden atamıyorum? Elimde tutuyorum boş boş. Nasıl atacağız? Şöyle şöyle. Böyle basacağız. Kar topu. Aa, ben kar topu attı. Arkadaşlar ben kar topu attı pisler. Ben kar topu attı. Ekran öyle oluyor. Bakın burada da kar topu sahası var. Herkes birbirine atar bu kadar. Kar topu sahası bu demek. Kar topu sahası. Aa, bakın yine attı. Canım azalıyor bakın. Üstte. <clears throat> Canım azalıyor. Sesim de biraz kısık arkadaşlar. Ben sizler için erkenden sekiyorum. O yüzden biraz kısık geliyorsa kusura bakma. Ne? Kazanıyoruz. Kazanıyoruz bu bölümü de gerçekten. Bu arada onda o an kişi sırası bala suardı. <gasps> Bak yine kar topu. Bir sefer ben size atacağım. Bitti sorun, bittiniz. Kar topu. Bu saklama. At. Bakın çocuk da almış kız. Böyle değişik bir şey de tepesi de nasıl sıkacağız bunların? La gelecek ve biz danacağız galiba. Ben buradan bunu anladım. Sıkılmıyor da. Nasıl sıktı o çocuk? Nasıl sıktı kaldım?
Bakın arkadaşlar tek aa oradan sıktı. Arkadaşlar bir risk alacağım. Ya arkadaşlar oradan sıksam büyük ihtimalle öldüm. Evet. Ya kar topu sahasını da yapamadık. Dediğim gibi arkadaşlar bugün acayip zor yani. Bu onun ikizisi Lal'ın. Siyonistlerin ikizisi Roblox'ta acayip zor yapmış onun yapımcısı. O yüzden de biz galiba bir sorun yaptık. İkisi kaybettik ama hadi kazanacağız. Bir dahaki bölümü kazanacağız. Durun. Bakın burada da parkur varmış. Parkur benim için. Bir sonraki oyun için hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Dur parkuru da hemen yapıp. Aa, landım dur. Bakın bu seferki parkuru da daha zor yapmış. Şimdiki bölüm itmeli. Milleti itebiliyor. Süper. Süper. Herkesi iteyim o zaman ben. Aa beni itti ya. Beni itti ya. Ben de sizi itsem. Dur şimdi tepede sağsa. İtme. Aa bakın itiyor. Herkes bir, bir bakın şu lupada ben. Aa arkadaşlar lupada bir sene itiyor. Herkes burada. Aa lupada düşürdüm düşürdüm. Nasıl ben de düşsem sena burası. Sen aa düşürdü ya beni. Aa düştüm. İtiyor düştüm. Ne oluyor ne oluyor hocam? Hocam ne oluyor hocam? Hocam niye düştün hocam? Gitsem hocam. Arkadaşlar yalnız biz burada galiba lan tepeye sıkmam lazım. Tepe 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 tepe. Sıktım tepe. Sıktım teke. Arkadaşlar tek ben kazandım. Aa şurada da bir kişi. Ha oha. Arkadaşlar oha. Benim de bitti. Benim de kalmadı. Bu acayip zor dediğim gibi. Arkadaşlar yuh. Arkadaşlar öldüm ama kimse kazanamadı. Dediğim gibi arkadaşlar bu acayip zor. Dediğim gibi herkes gitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi lardayız. Yani yeni haritadayız karlı falan. Bu sefer kazanacağım. Değil ki çünkü arkadaşlar değil ki çok zordular. Acayip zordu yalnız. Bu oyun ilkinden zormuş. Ben bunu beğendim. Eğer siz de beğenip güzel bir izlenme gelirse ikincisi gelir mutlaka. Bakın burada itme olsa seni orada ama kazandık. Kazandık kesin. Kesin kazandık ama <gasps> Lelineler gidiyormuş. O zaman biteriz. Arkadaşlar Lelineler giderse o zaman biz biteriz. Lala gidiyor. Deminki bölüm nasıl oldu arkadaşlar? Hiçbir yer kalmadı. Çok... Aa! Yine kalmadı. Yine kalmadı. Yine kalmadı. Yine kalmadı hocam. Hocam yapma.
Olamaz ya, tam bitti öldük la arkadaşlar. Bu on acayip zor. Bu on acayip zor. Yemin ediyorum acayip zor. Ama bu sefer kazanacağım. Beni onu çok sinirlendirdin. Hadi bakalım ısınlanalım artık. Hepinizi iteceğim. Böyle böyle düşersiniz siz de. Hepinizi iteceğim. Bu haritada bende acımasan kalmadı. Acıma kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizi iteceğim. Demin siz beni ittiniz değil mi? Demin siz beni ittiniz değil mi? Sırasıyla sizi iteceğim çocuklar. Aa bakın hala düştü. Sizi itiyor. Ben de düştüm. Hadi bakalım kim kazanacak? İtme sırası. Allah Allah ekber. Siz beni mi düşüyorsunuz sen? Siz beni mi düşüyor? Aa düşüyor. Bak şu sarı çocuk çok fena. Şu sarı kasalı çocuğu. Aa bak yine düşüyor. Arkada onu düşüreceğim. Hazır mıyız? Şimdi bittin sen çocuk. Aa beni düşürdü. Beni düşürdü. Beni düşürdü arkadaşlar. En iyisi insanlardan uzak durmak, beni düşürüyor yoksa. Ve kazandık ama. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Ben ittim sen kazandı ki en upada kazandı. İşte böyle kazanırsa arkadaşlar bu da son bölüm olsun. Yalnız bu bölüm mezarlıkta çok değişik. Halı değilseler diyorum ben bu bölüme. Arkadaşlar. Aa dur. Şuradan adamlara basa basa nasıl sıkacağız? Buna sıkamazsak ölürüz. Bu aa sıktım. Vallahi de sıktım. Bu da itme olsa arkadaşlar sene oldu. İnşallah her bölümde kesin kazanırız diyorum ama like kalmıyor. Arkadaşlar bu çok değişik dediğim gibi yani. Bu acayip değişik. Çok değişik. Anlatılamaz derecede. Karşıma da hep değişik sıkıyor. Ay yine lanmayalım lan. Lütfen o zaman yine lanmayalım la. Yine lanmayalım. Zaten hep kazandım diyorum arkadaşlar. Ama en son lanıyorum la. Böyle bir şey yok. Her gidiyor. He. Bunda kazanırım bari o zaman. Bunda kazanırım be. Arkadaşlar ya kazanıyorsanız bizim altınımız birikmiş. Arkadaşlar altınımız birikmiş. O yüzden ben reset çekiyorum. Videoyu kapatacağım zaten. Biraz da arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen arkadaşlar altından arkadaşlar bir şeyler var. Arkadaşlar evet altından bakın alınacak şeyler buradalar. Burada bir tabanca silahlar. Siyah aldım. Bu ne yarıyor? Aa bu milleti düşüyor. Bir tane de bir pizza yiyeyim. Nam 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 nam. Arkadaşlar yiyeyim. Nam nam nam. Böyle böyle çok güzel. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu arada ilerletmeden seyredin. Bu beğenirsiniz. Bu arada daha fazla böyle gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça